Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Bilecik Gölpazarı'nda köyün içerisinde 700 metrekare köy içinde köy içi imarlı arazi tanıtacağım size. Arazinin ben şu anda içerisindeyim. Arazi tabii ki bakımsızlıktan dolayı içerisinde dikenler ve ağaç dalları var. Yani temizlenmesi gerekiyor. Arazi hemen köyün içerisinde değerli arkadaşlar. Şöyle arka tarafımı göstereyim. Komple meyve bahçesi. Yani burası yazın rengarenk, yemyeşil, çok güzel olur. Aracımızla hemen başına kadar gelebiliyoruz. Biz oradan dolaştık ama herhangi bir yapı yapacağınız zaman buraya şu hemen arkadaşım size şu anda gösteriyor. Oradan köy içerisinden buraya içeri yol alabiliyorsunuz. Yani aslında yolu hemen oradan yani köy evlerinin arasından yolu var. Güzel bir bahçe, zemini düz. İçinde bir baraka var. Yalnız baraka şu anda kullanılmayacak durumda. Bayağı bir eskimiş. Hani yıkılması gerekiyor. Moloz diyebilirim. Yer güzel, zemini güzel, kare. Ceviz ağaçları varmış. Çok değerli ceviz ağaçları bunlar ama maalesef bunlar işte bu zehirli sarmaşık dediğimiz bu ağaç şeylerden olmuş ağaçlar. Bunlar kullanılmaz. Yalnız bunları köklerinden, hani şuralardan, şu bölgelerden kesip tekrar aşılayabilirsiniz. O zaman tekrar fide meyve verir. Güzel bahçe, değerli bir bahçe. 9 köyün her yeri su. Elektrik zaten köy içerisinde dediğim gibi elektrik su sorunumuz yok bu yerde. Bahçeyi görüyorsunuz. Bahçeler çok verimli. Çok değerli bahçeler. Sürülmüş. Köyün en güzel kısmı değerli arkadaşlar, köyde hayvan yok. Yani bu köy tamamen meyvecilikten, cevizden, bademden geçimini sağlıyor. Araziler ceviz, badem ve kiraz ağaçları var burada. Ceviz gördüm, badem gördüm ve kiraz gördüm. Yani bu köy geçimini meyveden sağlıyor. Tabii köyde hayvan olmaması çok büyük avantaj. Yani İstanbul, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerden gelen bu köylere yerleşen, bu köylerde sakin bir hayat sürmek isteyen takipçilerimiz hayvan istemiyor tabii ki. Yanında ahır olduğu zaman sinek, koku, yani zor oluyor hayvan olan köyler. Ama bu köy gerçekten yapı yapılıp, bahçe yapılıp yaşanacak bir köy diyebilirim. Gölpazarı'na mesafesi 7-8 dakika, çok yakın. Bilecik'e mesafesi yarım saat mesafede Bilecik'e. Alıcısına hayırlı olsun. İyi günlerde oturmanızı, iyi günlerde yaşamanızı dilerim.